Ben her şeyin farkındayım. Vücudumu tanıyorum, onu seviyor ve ona saygı duyuyorum. Vücudumu sağlıklı yiyeceklerle besliyorum. Yemek yerken küçük lokmalarla ve iyice tadına vararak yiyorum. Lokmalarımı yavaş yavaş çiğniyorum. Yediklerimin ağzımda bıraktığı tüm tatların farkına varıyorum. Yemek yemek benim için özel bir törendir. Ona da tüm önemli işlerim gibi ayrı bir özen gösteriyorum. Yemek yemek için mutlaka yeterli zaman ayırıyorum. Yemek sırasında sadece yediklerime konsantre oluyorum. Yediğim her lokmanın, her lezzetin farkındayım. Vücuduma sağlık ve enerji sağladıkları için yediklerime müteşekkirim. Vücudum ideal kilomu biliyor ve ben ona güveniyorum. Yemek yerken porsiyonlarımı küçük tutuyor, doymadıysam tekrar alıyorum. Karnım doyduğunda tabağımda hala bir şeyler kaldıysa onları olduğu gibi bırakıyorum. Ben sadece acıktığımda ve yeteri kadar yemek yiyorum. Acıktığımı hissetmek hoşuma gidiyor. Vücudumu dinliyorum. O da bana ne kadar ve neler yemem gerektiğini söylüyor. Sağlıklı bir şekilde ideal kilomu koruyorum. İdeal kilomda kendimi daha özgür ve mutlu hissediyorum. Nefes alışımın farkındayım. Belli aralıklarla normalden daha derin ve daha uzun nefesler alıyorum. Aldığım her derin nefeste hücrelerimin oksijenle yıkandığını hissediyorum. Ben vücuduma dikkat ediyorum. Vücudum da beni kolluyor. Ben derin uyuyorum. Erkenden ve dinlenmiş olarak uyanıyorum. Sağlıklı ve mutluyum. Sağlığım benim kontrolümdedir. İdeal kilomu kolayca ve zahmetsizce koruyorum. Sadece yeteri kadar yemek yiyorum.
Enerji doluyum. Her açıdan sağlıklıyım. Vücudumu sağlıklı ve besleyici yiyeceklerle besliyorum. Aktifim ve ideal kilodayım. Vücudum sağlıklıdır ve tüm organlarım mükemmel bir uyum içinde çalışır. Sadece gerektiği zaman ve vücuduma yakıt sağlamak için yemek yiyorum. Ben düzenli olarak yürüyor, spor yapıyorum. Zihnim, vücudum ve ruhum mükemmel bir sağlıkla uyum içinde. Şimdi vücudum gevşemiş durumda ve zihnimde hoş bir sükunet var. Ben gevşemiş durumdayken vücudum kendisini kolayca, çabucak onarıyor. Tenim temiz ve parlak. Vücudumu seviyor ve ona saygı duyuyorum. Zihnim, vücudum, ruhum mükemmel bir uyum içinde.